Pekala Betty, iştahımı uyandırmaya başardın. Şimdi sıra bende. Ne? Sos nerede? Gerçekten hepsini içtiniz mi? Sonra da kendilerine arkadaş diyorlar ya. Tamam, bu şekilde yememiz gerekecek. Kuru kuru da iyiler. Çikolatayla elbette daha iyi olurdu ama şikayet edecek zaman yok. Ay, sanırım bu tattan bıktım artık. Evet, zar zor yiyorum. Güçle yemem gerekecek. Aa, hayır, bir sürü daha. Pekala, hadi gidelim. Önce biri, sonra diğeri. Hadi Emma, yapabilirsin. Desteğiniz için teşekkürler. Şu an ona gerçekten ihtiyacım var. Hadi, hadi. Aferin sana. Ay. Yeter. Bu pankeklere artık dayanamıyorum. Emma, iyi misin? İşlere bak.